Unsur dondurmayı öğreneceksiniz. Şimdi dikkat ederseniz ben eğer şu parçayı değiştirmek istiyorsam çift tıklıyorum. İşte sketch'ine girip istediğim gibi değiştirebiliyorum. Doğru mu? Evet. Ama ben daha bir karmaşık parçalarda bunların e, her seferinde işlem yaptıktan sonra yeniden hesaba katılmasını, vakit geçirmesini istemiyorum. Neden? Bazen böyle mesela beş on parçalı montajınız olur ya da karmaşık parçalarınız olur. Bunları çizdikten sonra tekrardan SolidWorks ekranına güncellenmesi bir kırk saniye alır. Bu zamandan kayıpları engellemenin yolu SolidWorks iki bin on ikide gelen bir özellik ama aktif değil. Bunu aktif etmeniz için şuraya basmanız, genelden dondurma çubuğunu etkinleştir demeniz lazım. İngilizce ise Activate Freeze Bar. Freeze özelliği bu. Dondurma çubuğu. Bunu okey dediğiniz zaman bakın şuraya dikkat edin. Şuraya. Mouse'u görüyor musunuz? Şuraya. Bakın buraya bir çubuk daha geldi. Şu değil. Bakın bu değil. Şu. Bunu da ben nereye kadar çekersem, mesela şuraya kadar çektim. Bundan önce olan her şey artık donmuş halde. Şu üstteki bulunan ayrı bir çubuktu dediğim gibi. Bunu buraya çektiğim zaman e, ne oluyor doğal olarak? Buradan öncesi hiçbir şeye müdahale edemiyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Çift tıklamanız, işte çekiştirmeniz, gelip buna dokunmanız hiçbir işe yaramıyor. Dolayısıyla bu dondurma işleminin birçok faydası var. Birincisi, sizin ekranı yeniden güncellemenizde hesaba katılmıyor. İkincisi, istemediğiniz değişiklikler kazara yapılmıyor. Üçüncüsü, ekran kartına yük daha da az biniyor. Bir beşincisi, şu kontrol build'e bastığınız zaman, şey yani yeniden oluştura bastığınız zaman C T R L B, e, hesaplama süresinin içerisinde bu donmuşları hiç bakmıyor. Nasıl olsa onlar hiç değişmedi diye. Dolayısıyla dondurma özelliğini sizin de öğrenmeniz gerekiyor. Bakın bunun bir butonu yok. Gördüğünüz gibi şu parçanın yanına gelen kilitle anlaşılıyor. Yani şuraya bir kilit geliyor. Bakın Sketch'te de aynı şekilde bir kilit var. Ve aktive edilmesinin yolu da <clears throat> dediğim gibi sistem özellikleri. Buraya geri çekersem, şu en üstte geri çekersem bunu serbest bırakıyor. Gördünüz mü? Tekrar deaktive etmenizin yolu da dondurma çubuğunu etkinleştir gelip kaldırmanız. Bu kadar basit.